Başarı tek başına yaratılmaz. Bir bahçenin tohumları gibi dış faktörlere ihtiyaç duyar. Başarıyı düşündüğümüzde genellikle bir kişinin kendi çabalarıyla zirveye ulaştığını hayal ederiz. Bu, birçok kültürde sıkça kullanılan, kendi kendini yetiştiren insan efsanesidir. Ancak Malcolm Gladwell'in Çizginin Dışındakiler kitabı bu efsanenin temelsiz olduğunu gösteriyor. Başarı bir bahçedeki tohum gibidir. Tek başına filizlenmez. Toprağın bereketi, güneşin sıcaklığı ve yağmurun zamanlaması gibi dış faktörler o tohumun büyümesini belirler. Bu kitap, sıra dışı başarıların ardındaki görünmez faktörleri ortaya koyuyor ve bize şunu hatırlatıyor. Hiçbirimiz başarıya giden yolda tamamen yalnız değiliz. Bölüm bir. Kendi kendini yetiştiren insan efsanesi, gerçek mi, yalan mı? Kültürel anlatılarımız, kendi kendini yetiştiren insan efsanesini yüceltir. Bir matematik dehasıyla karşılaştığımızda onun doğuştan gelen bir yeteneğe sahip olduğunu düşünürüz. Aynı şekilde bir sporcunun çevikliğini, bir müzisyenin ritim duygusunu ya da bir programcının problem çözme becerisini yalnızca kişisel çabalarına ve doğuştan gelen özelliklerine bağlarız. Ancak bu, gerçeğin yalnızca bir parçasıdır. Örneğin, Jeb Bush, Florida valiliği için aday olduğunda kendini kendi kendini yetiştiren insan olarak tanımladı. Bu iddia oldukça şaşırtıcıdır. Çünkü ailesinde iki Amerikan başkanı, bir Wall Street bankeri ve bir senatör bulunuyordu. Yine de bireycilik kültürümüzde o kadar baskındır ki bu tür bir anlatı kabul görür. Başarıyı yalnızca bireysel çabalara indirgemek, diğer faktörleri görmezden gelmemize neden olur. Gladwell bize şunu soruyor. Başarı gerçekten sadece bizim kontrolümüzde mi? Bölüm iki. Yeteneklerin bir eşiği vardır. Sonrası farklı faktörlere bağlıdır. Doğuştan gelen yetenekler önemlidir. Ancak bir eşikten sonra bu yeteneklerin artışı başarıyı garantilemez. Örneğin, basketbol oyuncuları için boy önemlidir. Ancak belirli bir boydan sonra birkaç santim daha uzun olmak, oyununuzu pek değiştirmez. Aynı şekilde yüksek bir I Q'ya sahip olmak, Nobel ödülü kazanmanızı otomatik olarak sağlamaz. Gladwell bu eşiği şu şekilde açıklar. Yetenek bir kapıyı açar, ancak o kapıdan geçmek için başka şeylere ihtiyacınız vardır. Örneğin, hukuk fakültelerinde bazı öğrenciler pozitif ayrımcılık politikalarıyla kabul edilir ve akademik performansları diğerlerinden biraz daha düşük olabilir. Ancak mezuniyet sonrası başarılarına baktığımızda bu öğrenciler aynı maaşları kazanır, aynı ödülleri alır ve hukuk dünyasına eşit katkılar sağlar. Bu bize şunu gösterir. Belirli bir yetkinlik seviyesine ulaştıktan sonra sosyal beceriler, bağlantılar ya da bazen sadece şans, başarıyı belirleyen asıl faktörler haline gelir.
Bölüm üç. Dünya çapında ustalık için on bin saat. Kolay değil ama gerekli. Başarı yetenekle başlar ancak asıl farkı yaratan çalışmadır. Bill Gates, bilgisayar programlamayı öğrenmek için binlerce saat harcadı. Beatles, sahne performanslarıyla yıllarca ter döktü. Bu isimler olağanüstü yetenekliydi. Ancak dünya çapında bir ustalık için on bin saatlik bir pratik gerekiyordu. Gladwell bu rakamı şöyle açıklar. Ustalık bir maraton gibidir. Kısa bir koşuyla bitmez. Ancak herkesin bu kadar zamanı ayırma şansı yoktur. Erken başlamak, finansal destek, doğru ekipmanlara erişim ve çevreden gelen teşvik bu sürecin olmazsa olmazlarıdır. Örneğin Bill Gates, genç yaşta bilgisayar laboratuvarlarına erişim sağladı. Beatles, Hamburg'da uzun saatler sahne aldı. Peki ya bu fırsatlara erişimi olmayanlar? Onlar ne kadar yetenekli olsalar da ustalık yolunda geride kalır. Bu bize şunu hatırlatır. Başarı sadece çalışmakla değil, doğru zamanda doğru yerde olmakla da ilgilidir. Bölüm dört. Yetiştirilme tarzınız başarıyı derinden etkiler. Pratik zeka her kapıyı açar. Yeteneklerin bir eşiği vardır ancak bu eşiği geçtikten sonra pratik zeka devreye girer. Pratik zeka sosyal durumları okuyabilme, kimi ne zaman ne için ikna edeceğini bilme yeteneğidir. Bu doğuştan gelen bir özellik değildir. Yetiştirilme tarzıyla şekillenir. Gladwell, sosyolog Annette Lareau'nun çalışmalarından alıntı yapar. Zengin aileler çocuklarına bir hak duygusu kazandırır, yoksul aileler ise daha pasif bir yaklaşım sergiler. Zengin aileler çocuklarına otoriteyle nasıl müzakere edeceklerini öğretir, onları entelektüel faaliyetlere yönlendirir. Yoksul aileler ise genellikle otoriteden çekinir ve çocuklarını doğal büyümeye bırakır. Sonuç olarak yoksul ailelerden gelen çocuklar pratik zekadan yoksun kalabilir ve bu başarı şanslarını azaltır. Bu bize şunu hatırlatır. Başarı sadece ne bildiğinizle değil, nasıl davrandığınızla da ilgilidir. Bölüm beş. Doğum yılınız fırsatları belirler. Tarihin akışında. Doğru zamanda olmak. Başarı sadece kişisel çabalarla değil, bazen tarihin akışında doğru zamanda doğmakla da ilgilidir. Bill Gates, Steve Jobs ve Sun Microsystems'in kurucularından Bill Joy gibi yazılım dünyasının devleri, yalnızca olağanüstü yetenekleriyle değil, aynı zamanda doğru zamanda doğru fırsatlarla karşılaşmalarıyla öne çıktılar. Gladwell bu durumu şöyle açıklar. Başarı bir nehirde doğru zamanda yelken açmaya benzer. Akıntının yönü sizi hedefinize taşıyabilir ya da geride bırakabilir. Bu isimler bin dokuz yüz elli dört bin dokuz yüz elli altı yılları arasında doğmuşlardır. Bu tesadüf değildir. Bu yıllar bilgisayar teknolojisinin hızla geliştiği, yeni modellerin piyasaya sürüldüğü ve yazılım sektörünün patlama yaptığı bir döneme denk gelir. Eğer daha erken doğsalardı, bu teknolojilere erişemezlerdi. Daha geç doğsalardı, başkaları onların fikirlerini çoktan hayata geçirmiş olurdu. Ayrıca şirketlerini kurdukları yaş da kritikti. Daha yaşlı olsalardı, büyük riskler almak yerine bir hayatı tercih edebilirlerdi. Bu bize şunu hatırlatır. Başarı sadece ne yaptığınızla değil, ne zaman yaptığınızla da ilgilidir.
Peki ya bu fırsatlara erişimi olmayanlar? Onlar ne kadar yetenekli olsalar da tarihin akışında geride kalabilir. Bu bize şu soruyu sordurur. Doğru zamanda doğmak başarıyı ne kadar belirler? Bölüm altı. Coğrafyanız ve kültürünüz başarıyı şekillendirir. Kökenleriniz yolunuzu çizer. Başarıyı etkileyen faktörler arasında nereden geldiğiniz coğrafi ve kültürel olarak büyük bir rol oynar. Örneğin, Asyalılar matematikte iyidir şeklindeki yaygın bir inanış yalnızca bir stereotip değildir. Bu, kültürel mirasın bir yansımasıdır. Gladwell bu durumu şöyle açıklar. Dil ve kültür, başarıyı inşa eden görünmez temellerdir. Asya dillerinde sayıların yapısı çocuklara erken yaşta matematiksel düşünme becerisi kazandırır. Örneğin, Çince'de on bir demek doğrudan on artı bir anlamına gelir. Bu, çocuklara toplama mantığını otomatik olarak öğretir. Ancak dilin ötesinde pirinç tarımı gibi kültürel pratikler de bu başarıyı destekler. Pirinç tarımı batıdaki tarım yöntemlerinden çok daha zorludur. Hassasiyet, sabır ve sürekli çaba gerektirir. Avrupa'daki feodal sistemlerde köylüler emeklerinin karşılığını alamazdı. Çünkü ürünlerinin çoğu toprak sahiplerine giderdi. Ancak Asya'da pirinç tarımı çaba ve ödül arasında net bir ilişki sunar. Gladwell bir Asya atasözünü aktarır. Yılda üç yüz altmış gün şafaktan önce kalkabilen biri ailesini zengin etmekten geri kalmaz. Peki bu matematikle nasıl bağlantılıdır? Matematik, tıpkı pirinç tarımı gibi zorlu bir süreçtir. Batılı öğrenciler bir problemi çözmek için ortalama birkaç dakika çaba gösterirken, Asyalı öğrenciler saatlerce pes etmeden çalışabilir. Bu, kültürel mirasın bir sonucudur. Pirinç tarlalarında çalışmış ataların torunları bu çalışkanlık tutumunu miras alır. Bu bize şunu hatırlatır. Başarı sadece kişisel çabanızla değil, kökenlerinizin size kazandırdığı alışkanlıklarla da ilgilidir. Bölüm yedi. Kültürel mirasın gücünü anlamak. Daha fazla başarı, daha az başarısızlık. Başarı hikayeleri kadar başarısızlık hikayeleri de kültürel mirastan etkilenir. Örneğin, uçak kazaları nadiren tek bir büyük hatadan kaynaklanır, genellikle küçük sorunların birikmesiyle ortaya çıkar. Gladwell bu durumu şöyle açıklar: başarı, fırsatların birleşmesiyle yükselir, başarısızlık ise küçük hataların birleşmesiyle çöker. Korean Air, iki bin yılından önce sektör ortalamasından on yedi kat daha fazla kaza oranıyla dikkat çekiyordu. Bu, kültürel mirasla açıklanabilir. Kore kültürü, otoriteye büyük bir saygı duyar ve hiyerarşiye sıkı sıkıya bağlıdır. Bu, bir uçak kokpitinde sorun yaratabilir. Örneğin, Guam'da gerçekleşen bir kazada yardımcı pilot, kaptanın yorgun olduğunu ve görüş mesafesinin yetersiz olduğunu fark etti. Ancak kaptanı doğrudan uyarmak yerine, bu bölgede daha fazla yağmur yağmıyor mu gibi dolaylı bir ifade kullandı. Kaptan, bu uyarıyı ciddiye almadı ve uçak bir tepeye çarptı. Korean Air, bu sorunu fark ettikten sonra, kültürel mirasın olumsuz etkilerini azaltmak için bir Amerikan firmasıyla çalıştı. Mürettebatın iletişim becerilerini geliştirdi ve bugün güvenlik sicili rakipleriyle eşdeğerdir. Bu, bize şunu hatırlatır. Kültürel miras başarıyı destekleyebilir. Ancak bazen de başarısızlığın temel nedeni olabilir. Bunu fark etmek değişimi başlatır. Bölüm sekiz. Eşitsizliklerin nedenlerini anlamak, daha fazla fırsat yaratmak. Başarıya giden yol genellikle eşitsizliklerle doludur. Örneğin, Kanada hokey liglerinde doğum ayı genç oyuncuların şansını belirler. Aralık ayında doğan bir çocuk, Ocak ayında doğan bir çocukla aynı grupta yarışır. Bu neredeyse bir yıllık bir yaş farkı anlamına gelir. Ancak bu çocuk annesine gidip "Beni Ocak'ta doğursaydın" diyemez. Peki bu eşitsizlik neden devam eder? Gladwell bu durumu şöyle açıklar. Birinin birikim avantajı, diğerinin birikim dezavantajıdır. Doğum ayı avantajına sahip çocuklar daha fazla kaynak ve teşvik alır. Bu da onların başarı şansını artırır. Ancak bu eşitsizliği fark ettiğimizde çözümler üretebiliriz. Örneğin, genç hokey oyuncularını yıllık kesim tarihlerine göre değil, üç aylık gruplara ayırabiliriz. Böylece yaş farkının etkisi azalır. Aynı yaklaşım eğitimde de uygulanabilir. Güney Bronx'taki K I P, Bilgi Güçtür programı, akademisi düşük gelirli ailelerden gelen öğrenciler için bir örnek teşkil eder. Sınav veya giriş şartı yoktur ancak öğrenciler yoğun bir müfredatla çalışır. Sonuç, sekizinci sınıfı bitiren öğrencilerin yüzde seksen dördü matematikte sınıf seviyesinde veya üzerinde performans gösterir. Bu bize şunu hatırlatır. Eşitsizlikleri fark ettiğimizde herkes için daha fazla fırsat yaratabiliriz. Sonuç, başarı bir bahçenin tohumları gibidir. Dış faktörler olmadan filizlenmez. Malcolm Gladwell'in Çizginin Dışındakiler kitabı bize şunu öğretir. Hiçbirimiz başarıya giden yolda tamamen yalnız değiliz. Başarı bir bahçedeki tohum gibidir. Yetenek ve çaba o tohumu filizlendirmek için gereklidir. Ancak toprağın bereketi, güneşin sıcaklığı ve yağmurun zamanlaması olmadan büyümez. Doğum ayınız, yetiştirilme tarzınız, doğum yılınız, coğrafyanız ve kültürel mirasınız bu bahçenin koşullarını oluşturur. Gladwell bize şu soruyu sorar. Başarıyı sadece bireysel çabalara indirgemek, gerçeği ne kadar yansıtır? Bu kitap, eşitsizlikleri fark etmemizi ve daha fazla fırsat yaratmamızı teşvik eder. Unutmayın, başarı sadece ne yaptığınızla değil, ne zaman, nerede ve hangi koşullarda yaptığınızla da ilgilidir. Şimdi kendimizi nasıl geliştirebileceğimizi düşünme zamanı.